26'sı bugün, 26 Ağustos Pazar. Saat şu anda muhtemelen 9.45, 9.50.
Aa,
Aha saat. Şu anda Nurçim'le Avşa'nın bilinmeyen sokaklarında yürüyoruz. <laughs> Şu görmüş olduğunuz Sandra dövmem şu an berbat görünüyor ama yıkayınca düzelecek sanırım.
batışı farklı.
Batışı farksız nasıl yaşanırsa yaşadım ben aşksız.
<laughs> Nasıl yaşanır? Ben <laughs>
<laughs>
demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde.
Yürüyen Ebru Gündeş. <laughs>
<laughs>
İçeride zavallı çocukları izleyen kimse yok ki doğru düzgün.
Ciddi misin?
Vallahi bomboş, git bak. Tatilimizin ikinci günündeyiz. Bugün 27'si sanırım.
Sanırım.
2012. İnsanlar çığırdan çıkmış. <laughs>
Para para atıyorlar.
Çocuklar denize atlamaları için onlara para vermemizi istediler. Ben de vermedim.
Tabii Cengiz her zamanki gibi vermedi, evet.
Görmüş olduğunuz üzere şaraplar var.
Portoçino.
Fiyatlar fena değil. Bir ara şarap da içebiliriz. Boş pansiyon.
Çakır Apart. Bu amca da bize 4 liraya satmıştı onu. Ben hatırladım bu amcayı. <laughs> Onu da çek, onu da çek.
Çektim.
Evet. <laughs>
Tatilimizin 3. günündeyiz. Bugün ayın 28'i mi Nursel?
İyi.
28 Ağustos 2012.
Daha çok günlerimiz var. 1 Eylül'e çok günler var.
Daha yılda yıllar yıllar yıllar. Bodrum tatilimizin 3. günündeyiz.
Bodrum mu?
<laughs> Ve şu anda oturmuş Tazmanya canavarını <laughs> izliyoruz.
Yapacak mısın?
Bugün tatilimizin 4. günü. Bugünün kaçı? 26, 27, 28, 29 mu?
29.
29'u. Altınkum'a geldik. Plaja ve buranın muhteşem bir denizi var. Kaldığımız yere bin basar bir deniz. Gördüğünüz gibi iskele de var. Kalabalık yok. Müzikler. Manzara süper. Ay.
Derdim var artık, tutamam içimde, gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes Neden düşman? Herkes neden düşman? Unuttuk hepsini, ruhun nefesini.
Haydi gel, haydi gel içelim. Haydi gel içelim. Tarih seni unutsun. Haydi gel içelim. Haydi gel içelim. Haydi gel içelim. Aşkın tenime
Çok yakışacak.
söz verdim, yarına güzel olacak. Ay dolunay sabah çok uzak. Üstüme düşen gölgene baktım. Aşkın tenime. Tatilimizin 5. günündeyiz. Yine Altınkum'a gidiyoruz çünkü oranın plajı çok güzel. O zaman önce biz yiyeceğiz. Ormanda pasta bana hep olması lazım.
Neye mi alıyorsun? Filme mi alıyorsun?
Videoyu alıyorsun.
Al bakalım, internete atarsın beni.
Seni de atacağız.
Evet vallahi.
Sen ne varsın içinde?
Lanet.
Facebook'un varsa etiketleyelim seni de abi. <laughs>
Merhaba. Yarın inşallah dönmek dileğiyle. Görüşürüz. Buraları çek.
Görüşürüz mü?
<laughs> Ya ama beni çekme artık canım.
Evet.
Buraları çek.
Ben burada dövme yaptırdım şurada. Ha burada.
Kazıkçılar bir de yalan söylüyorlar. <laughs>
Dövme de silindi.
Hemen köşeyi dönüyorsa Güler abla.
İşte bak. Burası bizim kaldığımız yer. Bak ön tarafta Luna Park var.
Gördüğün gibi donlarımız asılı.
Ben daha önce geldiğimde bu ön tarafta kalmıştım.
Evet.
Burası bizim odamız. Çakır Pansiyon. Senin tatilimizin son günündeyiz. Çılgınca bir plan yapmaya karar verdik. Unutulmaz bir gece yaşamak istiyoruz. Ve Ferdi Tayfur filmi izliyoruz. Lanetli büfeyi de çekeceğim.
Çekelim, kimse de oralara gitmesin. Kullanmasın.
Bu arada Kadriyeler buraya gelecekler. Bak Kadriyeciğim, iskele şurası. Bak şu geminin kalktığı yer iskele. Oradan buraya doğru yürüyorsun. Bak buraların önünden geçeceksin. Senin kalacağın yeri gösteriyorum.
Eğer şezlong alacaksan buradan al. Ada Kafe'den al. Çünkü burada Ada Kafe'de Tufan abinin yeri var. Bu da o adam. Oradan alabilirsin.
Evet, o Ada Kafe'nin sahibi bize çok cömert davrandı.
Evet. Bir de şezlonglarını kötü kullandırdı mesela.
Ah! Kadriyeci, elimden telefon düştü. <laughs>
Geleceğin şeysi gibi.
Bak böyle yürüyorsunuz. Ağacın önünden geçerken dikkat edin. Ağaca çarpmayın.
Ve mutlaka ama mutlaka şu Oktay Pansiyon'un yanındaki şu gerizekalı büfeden sakın ama sakın hiçbir şey almıyorsun.
Bak Kadriye, buraya iyi bak. Sakın buradan hiçbir şey alma, anlatacağım sana.
Hatta şu an tezgahta oturan gerizekalı karı ağzına sıçtım ya.
Evet bak şu görmüş olduğun. Sus.
<laughs>
Kadriyeciğim bak görüyor musun? Burada böyle bir oyuncakçı var. Cakcakçı. Buranın adı var mı? Yok.
Cakcakçı.
Bak bu lanetli büfenin yanında cakcakçı var.
Buradan araya girdim Çakır Afat.
Buradan giriyorsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Bravo.